Evet arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte holdingleri değerlendireceğiz. Holdinglerin başında gelen holding ise Koç Holding. Koç Holding'e baktığımızda direnç seviyesi 270, destek seviyesi 208 olarak gözüküyor. Güncel seviyesi ise 227 lira arkadaşlar. Koç Holding 50 günlük hareketli ortalamanın üstünde seyrediyor arkadaşlar. Desteğe doğru bir hareket söz konusu. Destek seviyesine baktığımızda 224 lira olarak gözüküyor arkadaşlar. Orada tutunması lazım. Orada tutunduktan sonra yukarı yönlü sert hareketler görebiliriz Koç Holding'e. Koç Holding'e baktığımızda zaten değer kaybı arkadaşlar. %20'den fazla bir değer kaybı vardı. Şuradan baktığımızda yukarıdan aşağıya aralıksız düştü arkadaşlar. %23'e yakın bir değer kaybı var. Ne zamandan beri düşmüş arkadaşlar? 22 Mayıs'tan yani 11 Haziran'a kadar %23'lük değer kaybı var arkadaşlar. Ondan sonra yukarı yönlü hareket geldi. 50 günlük hareketli ortalama üstünde tutunursa yukarı yönlü hareketler gelebilir arkadaşlar. Son olarak sizlerle birlikte destek Fibonacci'nin destek direnç seviyelerine bakmak istiyorum. Fibonacci'ye baktığımızda 223 denenecek gibi arkadaşlar destek. O da 50 günlük hareketli ortalamaya denk geliyor. Orada tutunursa yukarı yönlü hareket gelebilir arkadaşlar. 232, ondan sonra 240 seviyeleri gözüküyor arkadaşlar. Ama 223'ün altında kapanış yapmaması lazım arkadaşlar. Aşağıya da kapanış yaparsa aşağı yönlü hareket gelebilir arkadaşlar. Aşağı yönlü hareket gelirse de son destek seviyemiz 208 lira olacaktır arkadaşlar. Koç Holding ile ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar arkadaşlar. Koç Holding'den sonra diğer Ömer Sabancı'ya geçmek istiyorum arkadaşlar. Yazı çıkacak mı bakalım. Ömer çıkmadı, bir dakika. Sabancı yazalım. Sabancı şirketini incelemek istiyorum sizlerle birlikte. Sabancı şirketine baktığımızda direnç seviyesi 110 gözüküyor arkadaşlar. Destek seviyemiz ise çok iyi gözüküyor arkadaşlar. 89 baktığımızda onda da bir değer kaybı var arkadaşlar. Ne kadar bir değer kaybı olmuş bakalım sizlerle birlikte. Direnç seviyesinden yukarıdan aşağıya %19'luk bir değer kaybı var. Aynı Koç Holding'de olduğu gibi. Ondan sonra 50 günlük hareketli ortalamanın üstünde kapanış yaptıktan sonra arkadaşlar yukarı yönlü hareket gelmiş. Direnç seviyesi 110 olarak gözüküyor. Son olarak bunda Fibonacci destek direnç seviyelerine bakmak istiyorum arkadaşlar. Fibonacci destek direnç seviyelerine baktığımızda direncin altında bir kapanış yapmış arkadaşlar. 102 liranın üstünde kapanış yapması lazım. Ondan sonraki hedef 105. Ondan sonraki son hedef 110. 110'dan sonra yolu çok açık arkadaşlar. 110'dan sonraki ilk hedefi 123 olacaktır arkadaşlar. Fibonacci destek direnç seviyelerine baktığımızda Ömer Sabancı iyi duruyor arkadaşlar. Bakalım yükseliş trendi devam edecek mi Ömer Sabancı'da? Ondan sonra son olarak Doğan Holding'e bakmak istiyorum.
Doğan Holding'e baktığımızda yükseliş trendi arkadaşlar devam ediyor. 50 günlük hareketli ortalamanın üstünde tutmaya devam ediyor arkadaşlar. Ya, şuradan bir desteğe bakalım. Destek 12.41 gözüküyor arkadaşlar. Direnç seviyesi ise burada 17 lira olarak gözüküyor arkadaşlar. 17'ye doğru yukarı yönlü bir direnç denemesi gelecek arkadaşlar. Direnç denemesini kırarsa yukarı yönlü sert hareket devam eder arkadaşlar. Baktığımızda 50 günlük hareketli ortalamanın üstünde devam ediyor arkadaşlar. Şuradan bir Fibonacci destek direnç seviyelerine bir bakalım arkadaşlar. Bu aşağı yönlü nereye gözüküyor destek seviyesi? 15.93 destek seviyesinden arkadaşlar tutulmuş gibi oradan yukarı doğru hareket ediyor. 16.99 17 lira direnç seviyesi var arkadaşlar. Bakalım orayı kırabilecek mi? Orayı kırarsa da önü açık arkadaşlar. Nereye gideceğini göreceğiz sizlerle birlikte. Doğan Holding'in de destek direnç seviyeleri bunlar arkadaşlar. Takip etmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere.